Efendim, Mudurnu'da ziraat mühendisi olan Muhterem Özsoy, Çilat'a aylardır gözü gibi baktığı bamyaları maliyeti yüzünden toplattıramadı. Ürünlerinin dalında kalıp ziyan olmasına da kıyamadı. Çilat'a gelip dalından toplayan yarı fiyatını vereceğini duyurdu. Bahçesi ne de böyle olunca akına uğradı efendim.
İncitmeden topluyoruz.
Bir şey söyleyeceğim, 65'e ayarla mı?
Olabilir. Kendin topla yarı fiyatını al yap diye düşündük. Sosyal medyadan da bir duyuru yaptık.
Pazarda 180 lira, dalından toplarsan 80 lira dedi, tüketicinin gönlünü fethetti. Kendin topla ucuz al kampanyasını duyanlar bahçesine akın etti.
Ben Ankara'dan geldim. Bamyayı ilk defa topladım. Çok güzel, bereketli, çok şifalı.
Mahallemden herkesi topladım getirdim.
Mudurnu'da ziraat mühendisi Muhterem Özsoy Çilat'a 4 dönümlük bahçesindeki bamyaları iki kez işçilere toplattı. Ancak dalında kalan son bamyaları toplatsa bile maliyetini karşılamadığını gördü.
Fakat toplanan ürün işçi yevmiyesini karşılamıyor. Yani bizi zorluyordu. Hem satması, işçiye toplatması bir külfet oldu. Biz de sürelim mi acaba diye düşündük.
Ancak aylarca gözü gibi baktığı bamyalara kıyamayınca aklına yeni bir fikir geldi.
Muhterem Hanım kampanya başlattı. Gelip toplayanı %50 yarı fiyatına diye.
Kendi ektikleri bamyaları yarı fiyatına, daha doğrusu yarı fiyatından da az fiyata satış yapacaklar.
Pazarda 180 liraya satılan bamyayı dalından toplamaya gelenlere 80 liraya satmaya başladılar. Ucuz bamyayı duyanlar bahçeye akın etti.
Sabah 6.30'da sağ olsun insanlar gelmeye başladılar.
Bamya çok uygun. Toplamak da bir insanı rahatlatıyor. Güneşle hem terapi oluyoruz hem de bamyanın bereketinden faydalanıyoruz.
Geçen sene bamya toplamaya şortla gelen İbrahim Arıkan bu sene tam teşekküllüydü.
Bamyanın insanı kaşındırdığını bilmezdim ama bu sene hazırlıklıyız. Tulumumuz, eldivenimiz, geldik, bamyalarımızı topluyoruz.
Oo, tam da yenecek bamyaymış.
Evet.
Sevgili izleyenler, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Biz yarın saatler 18.30'u gösterdiğinde yeniden Beyaz Ana Haber diyeceğiz. Bana Melissa Bağcı X ve Instagram hesabı üzerinden ulaşabilirsiniz. Görüşlerinizi paylaşabilirsiniz sevgili izleyenler. Bu akşamlık noktalıyoruz bültenimizi. Yarın görüşebilmek ümidiyle. Hoşçakalın.